Merhaba! Merhaba! Merhaba!
Merhaba.
Adamıza hoş geldiniz Binali Bey.
Hoş bulduk.
Sizin gibi yakışıklı ve şöhret sahibi biriyle tanışmak bizim için büyük bir zevk.
O zevki ben de paylaşmak isterim.
Aa, yeter canım, biraz da benimle dans etsin.
Gel canım.
Bozmasanıza canım. Ne kadar yakışıklısın Binali.
Öyleyimdir canım.
Ne oluyor? Biz burada bekleyecek miyiz böyle? Gel, hadi. Ne oluyor canım, ne
Üzülmeyin kızlar, üzülmeyin. Üçünüzle de dans ederim.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi! Hanımlar bana teslim. Biz namuslu aileyiz. Hadi bakayım yanına, hadi, hadi. Yani lütfen gidin dedim. Hadi kızlar yürüyün. Sırıtma, sırıtma, mırıtma, yürü!
Vay namus vay!